Gamze.
Ya sen böyle bir şey nasıl yaparsın? Kapıma gelmek ne demek? Beni arasaydın ya. Telefonundan numaramı da mı sildin?
İstersen onu da yaparım.
Geç bile kaldın.
Arasam telefonumu açar mıydın?
Açmazdım elbette.
Ne yapsaydım? Bankaya mı gelseydim?
Tabii ki hayır.
O zaman.
Ya bizimkiler bir şeyden şüphelenselerdi?
Aramızda şüphelenecek bir şey mi kaldı Gamze? Neyden şüphelenecekler?
Ömer. Şimdi konuyu hiç saptırma. Sen ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorsun.
Hayır, anlamıyorum.
Anlıyorsun.
Anlamıyorum. Nurhan abla şüphelenecek bir şey mi söyledi sana?
Söylemedi. Olmadı ama olabilirdi diyorum. Hem şimdi ben ne diyeceğim onlara? Ne konuştuk biz burada? Ben ne anlatacağım?
Olduğu gibi Gamze. Evle ilgili konuştuğumuzu söyleyeceksin. Zaten o yüzden gelmedim mi buraya?
Evet, hadi o zaman söyle ne söyleyeceksen. Seni dinliyorum.
Taşınmaktan niye vazgeçtin?
Kimden öğrendin sen bunu?
Tuna'dan.
Ya artık rica edeceğim. Tuna ile okul dışında görüşmeyi kes. Sadece öğretmeni ol.
Olur. Taşınmaktan niye vazgeçtin?
Sana ne?
Sen niye bu kadar sinirlisin? Reddedilen benim. Tavır yapması gereken de benim. Sana ne oluyor?
A, tabii canım. Sen yapacağını fazlasıyla yaptın zaten.
Ne yapmışım ben? Niye dik dik bakıyorsun?
İnceliyorum. Bana evlenme teklif edip ertesi gün başka bir kıza evlenme teklif eden bir adamla karşılaşmak herkese nasip olmaz da.
Bu mu mesele? Bu yüzden mi sinirlisin?
Pardon ya. Ben abarttım. Ne var değil mi bunda? Ya daha dün gözümün içine baka baka bana evlenme teklif ettin. Sonra yemeden içmeden gittin, ertesi gün başka birine teklif ettin. Bu kadar basit mi senin için bu olay?
Ben sana evlenme teklif ettiğimde ne kadar ciddi olduğumu söyledim Gamze. Beni anlamanı beklemiyorum ama hızlı karar vermek zorundaydım. Eğer ben sana evlenme teklif etmeseydim seni başka türlü görme ya da seninle başka türlü olma şansım yoktu benim. Ne yapacaktık Gamze? Gizli gizli mi buluşacaktık? Ailelerimize yalan mı söyleyecektik? Ben bunları yapamam. Benim tabiatıma aykırı bu.
Senden böyle bir şey isteyen yok zaten. Ben sana dedim, görüşmeyelim dedim. Buluşmayalım, bir arada olamayız dedim. Ama ısrar eden hep sendin.
İyi tamam işte, bıraktım ısrar etmeyi. Memnun olman lazım.
Evet, çok memnunum.
Ablam orada oturuyor diye taşınmaktan vazgeçtiysen ben hallederim. En fazla bir hafta içinde çıkarlar.
Yok. O yüzden değil.
Ne yapacaksın? Başka bir yere mi taşınacaksın?
Ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez.
Hayır yani eğer benim yüzümdense, eğer seni rahatsız ederim diye düşünüyorsan düşünme. Öyle bir şey olmayacak çünkü. Bunun için başka bir yerlere falan taşınmana gerek yok. İçin rahat olsun.
Yok hayır. Öyle bir şey düşündüğüm yok zaten. Yarın kız istemeye gidecek birinin böyle bir şey yapacağını düşünecek kadar aptal değilim. Ayrıca ev meselesinde ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez. Biz ablanla konuştuk, anlaştık. Bir mesele yok yani.
Efendim abi?
Ömer, senin şöyle güzel şık bir takım elbisen var mı?
Var ya abi her zaman giydiğim.
Oğlum o olmaz. Şimdi kız isteme öyle gidilmez. Nişan gibi bir şey olacak bu. Şimdi sana şöyle güzel, koyu renkli bir takım elbise almak lazım.
Gerek yok abi yeni bir şey almaya.
Oğlum gerek yok ne demek ya? Allah Allah. Şimdi ne diyeceğim sana? Ee, benim tanıdığım bir yer var. Bir saate çıkacağım buradan. Orada buluşalım. Sana şöyle güzel bir takım elbise alalım.
Abi beni okuldan aradılar. Oraya gitmem lazım şimdi, gelemem.
İyi tamam sen bana bedenini söyle. Tamam ben senin yerine gider alırım. Kaç giyiyorsun sen ceket?
elli beden takım kırk dört numara ayakkabı, tamam.
Tamam. Ben sana bir tane güzel seçerim.